Arkadaşlar dün geceden beri karakoldayım. Bana yardım edin. Eşimden şiddet görüyorum. Çocuğumu aşağı atmakla tehdit etti. Dün polislere kapıyı zor açtım. Çocuğumu on ikinci kattan aşağı sallandırdı. Beşiğe tekme attı. Her tarafımı darp etti. Saçım falan her şeyim koptu. Allah'ım ne olur yardım edin bana, sesimi duyun. Adalet yerini bulsun istiyorum. Uzaklaştırma aldım. Lütfen yardım edin. Şu halimi ne olur herkes izlesin. Yardım edin. Yalvarıyorum size, yalvarıyorum. Lütfen arkadaşlar, adalet yerini bulsun. Can güvenliğimiz yok bizim. Annemi, ablamı herkes öldürmekle tehdit ediyor. Lütfen yardım edin. Sesimi duyurun. Can güvenliğimiz yok. yok. Özgecan gibi olmak istemiyorum. Lütfen sesimi duyurun. Yardımcı olun arkadaşlar. Yalvarıyorum. Bebeğim, prensesim, canım.
Galiba eşinizden darp gördünüz.
Evet. Evet.
Ee, yüzünüzde görüyorum.
Burnumda var. Kafama vurdu zaten. Saçlarım koptu.
Hı.
Kafam burası şişti zaten. Buralarım çok ağrıyor. Tanıştığımız şeyde ben engelliyim. Fizi-, e, fizik tedavi aldığım için Kütahya'ya gitmiştim. O da fizyoteknikerdi. Orada tanışmıştık. Evet, hastanede tanıştık. Engelli olduğum için zaten e, beni e, robota falan alıyordu. Orada tanışmıştık. Sonra bir anda evlilik teklifi edip her şey bir anda oldu. Sonra evlendik. Evlendiğimizin ilk günü balayında şiddet şiddete maruz kaldım. Sonra balayından döndükten sonra evde işte e, sürekli işte bir şey e, bir şey hani atıyorum en ufak bir yastık yere düştü diye bana bağırıyordu, çağırıyordu, bas bas böyle. E, hamileyken de beni darp etti. Beni bana yerler beni yerlerde sürükledi. Hep ailesi değişir. E, sen alttan al, sen seslenme. E, o sana küfür etse de şey yapsa da sen hep alttan al. Hep bu şekilde beni susturdular. Ben hep e, onun hem hem fiziksel hem psikolojik şiddetine hep maruz kaldım zaten. Son olayda en son radde Çocuğuma gözümün önünde beşiğe tekme attı. Tuttum, aldı, götürdü. Yapma dedim, bağırdım, çağırdım, annemi aradım, beni annemlere götür. Yarın yine şey yaparız, hani yine alttan almaya çalışıyorum. Çocuğu kucağında, Furkan alkollüsün, hani o çocuğa o şekilde yaklaşma dediğim için e, bana şiddet uyguladı. Arkam dönüktü. Koşa geldi, böyle bir vurdu. Zaten yumruk attığı için sersemledim, yere düştüm. Sonra ben o canımın yan-, yandığı için bas bas bağırıyordum. Çocuğu aldı, balkona gitti. on ikinci kattan aşağı bu şekilde sarkıttı. Atarım dedi. Elleri titriyordu. Zaten sarhoştu. Ben o sıra zaten durdum, böyle gittim ayağına yapıştım. Sakın yapma, tamam susacağım dedim. Geldi böyle vurdu, sus tamam bağırma dedi. Sırtıma sırtıma vurdu. Zaten belimde platin var benim. Zaten orası çatlamıştı, kırıktı. Ondan da dolayı hani ameliyatlık olabilirim. Ben zaten engelliyim, daha kötüye götürebilirdi beni. Bile bile platinlerime vurdu. Daha kötü olmam için. Sonra zaten ben e, kapıya gelenlerin sesini duyduktan sonra durdu. Saçlarım koptu, hep yerlerdeydi. Bakın burada zaten koptu burası. Sonra yavaş yavaş gittim. Hemen zaten polisler vardı. Kapıyı açtığım gibi tekrar balkona doğru koştu. Polisler ver çocuğu, ver çocuğu diye aldı hemen. Sonra karakola gittik, ifade verdik, darp raporu aldım, uzaklaştırma verdiler ve silahlarının olduğunu da söyledim. Tekrar gidip silahlarını aldık. Yerde zaten mermiler saçılmış bir şekildeydi. Gelirlerse vururum diyordu. Eşimden işte yengeme mesaj atmışlar. Siz böyle kalmayacak, biteceksiniz, öldüreceğim sizi diye mesaj atmıştı. Ben Özgecan gibi olmak istemiyorum. Ben çocuğumla yaşamak istiyorum. Yetkililere yardımcı olsunlar. Zaten oluyorlar da koruma çıkarttılar. Benden uzak dursun. Gerekiyorsa tutuklansın. Bu çocuğun ne yapacağı belli değil. Çocuğumu on ikinci kattan aşağı tutarak atmakla beni tehdit ettiği için en sonki radde bu son raddeydi. Eğer annenlere söylersen polisler gelirse aşağı atarım diye tehdit etti. Ee, evet, çocuk elindeydi.
Çocuk elinde miydi? Balkonda mıydı kendisi?
Balkondaydı.
Ha, sarkıttı mı?
Balkondaydı.
Bir şey yaptı mı?
Sarkıttı çocuğu. Sarkıttı, atarım bak dedi. Sus, sesini kes dedi.
on ikinci katta.
Ben de yerden sürüklenerek kalktım. Ayakkabımı giydim. Kavga ediyordu. Bir de hani içmeyince de çok çok sinirli bir insandı. Yere düşüyordum ya da sonra sürekli tehdit ediyordu. Eğer benden ayrılırsan çocuğu alırım, Hollanda'ya götürürüm, kaçırırım. Miler vardı, polisler aldı zaten. E, e, hemen arama izni başlatıldı. Silahları da aldılar. Taramalıya benzeyen bir tüfeği vardı. Evet.
Neden peki o silahları?